Söyle, yeni mahalle deyince herkes tanır mı seni?
Gel şöyle bana bak.
Hocam abi görüşürüz. Hocam görüşürüz.
Gel gel.
Kolay gelsin. Sağ ol hocam, geçmiş olsun.
Biz şimdi aşağıya adres almadık. Bu İsmail Ağa'nın orada oturuyor.
Ya İsmail Hakim.
Of of. Murat Bey. Of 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 of. Bu insanlar bunun içinden nasıl sağlam çıktı ya? O arabadan nasıl kurtuldular? Nasıl çıkıp da yürüyerek geldiler? Oradan bilmiyorum yani Allah'ın işi sanki bir mucize gibi. Araba ortadan ikiye bölünmüş. Arabanın hiçbir şeyi yok. Bildiğiniz kağıt haline gelmiş. Hayret ettim, o insan oradan nasıl çıktı? Hastaneye gittim. Hastanede insan gayet gülüyor, eğleniyor. Yani sanki bir mucizeydi. Ben hiç anlamış değilim. Zaten memurlar da şaşırttırdı. Eşinde de bir şey yok. Eşinde Amasya her ihtimale karşı devlet hastanesine götürdüler. MR çekilmesi için. Şu anda gayet durumları iyi. Bu da bir mucize. Ben hayret ettim inanın. Yani o arabadan nasıl çıktı? Of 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 of. Murat